Koruma altındaki Suriyeliler ve ev sahibi toplum için ekonomik fırsatların desteklenmesi projesi kapsamında mesleki eğitimlerini tamamlayan ve mesleki sertifika alan mezun kursiyerler kalifiye personel arayışında olan işverenlerle bir araya geliyor. Ekonomik Fırsatların Desteklenmesi projesi Adıyaman, Denizli, Diyarbakır, İstanbul ve Tekirdağ illerinde yürütülüyor. 5 ildeki 18 halk eğitim merkezinde mesleki eğitimler veriliyor. Bu halk eğitim merkezlerinden biri de Denizli Pamukkale Halk Eğitim Merkezi bünyesinde açılan düz dikiş makineci eğitimini başarıyla bitiren 4'ü Türk, biri Suriyeli, biri Afgan uyruklu proje yararlanıcıları tekstil alanında uygun pozisyonlara yönlendirilerek istihdama kazandırıldı. Proje, Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü Ar-Ge ve Projeler Daire Başkanlığı ve Alman Federal Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Bakanlığı adına Alman Uluslararası İşbirliği Kurumu GIZ tarafından Sığınmacılar ve Göçmenlerle Dayanışma Derneği işbirliğiyle yürütülüyor. PEP, Ekonomik Fırsatların Desteklenmesi projesiyle kariyer kapılarını aralayan kursiyerler, edindikleri yeni meslekle aile ekonomisine katkıda bulunmanın mutluluğunu yaşıyor. Proje sayesinde istihdama kazandırılan 24 yaşındaki Rukiye Hamdi, savaştan kaçarak Türkiye'ye göç ettiğini söyledi.
Suriyeliyim, Suriye'den geldim. Burada hak ettiğim katıldım dikiş öğrenmeye için. Öğrendikten sonra bu işe girdim. Önce zorlandım biraz. Sonra elim alıştı. Arif Bey zaman verdi öğrenmeye için. Yani kendimizi leştirmeye için. Sonra çok iyi oldu burası. Arkadaşlarımız oldu. Çok memnun ben burada. İş çok güzel yani her şey güzel. Herkes davrandı. Çok iyi davrandılar. Sağ olsunlar. Çok teşekkürler. Çünkü çok faydalı yani hem maddi olarak hem manevi olarak yani çok sevindim yani kendim için, ailem için. Yani çok mutlu oldum ben katıldığım için.
35 yaşındaki Ayna Sarısoy ise küçük yaştan beri maddi açıdan birçok zorlukla mücadele ettiğini belirtti.
Benim arzularımın hayatına geçmesine sebep oldunuz. Teşekkür ederim. Bir mesleğim var elimde artık. Kendime özgüvenim arttı. Özgüvenliğimi kazandırdı. Mesleğimi kazandırdı. Artık hiçbir yani sıkıntım yok artık. Önceki sıkıntılarım hiçbiri yok. Yoksulluk çekmiyorum. Özgüvenimi dediğim gibi özgüvenim artmış. Onun için çok mutluyum. İşimi de seviyorum. Yani böyle bir proje olduğu için gerçekten bütün ekibe teşekkür ederim. Kendi adıma ve bütün kadınlar adına.
PEP projesinin uygulandığı işletmenin sahibi Arif Yavuz, kendilerine burada iş imkanı sağladık ve şu an kendilerinden oldukça memnunuz ifadesini kullandı.
Uzun yıllardır tekstil işiyle uğraşıyorum. PEP projesinden eleman aldık. Yaklaşık 6-7 tane civarında. Kendilerine burada iş imkanı sağladık. Ve şu an kendilerinden oldukça memnunuz. Hem devletimiz destek veriyor, hem biz destek vermeye çalışıyoruz.